Evet arkadaşlar, bugün iki tane adam akıllı arabayı yan yana getirdik. Tabi ne kadar adam akıllı diyebilirsek. Bir tane B M W'miz ve bir tane de Tofaş'ımız var. E, ikisi de şu yokuşu çıkmaya çalışacaklar. Bakalım hangisi çıkacak. B M W diyenler abone olsun, Tofaş diyenler de like atsın. Bakalım bir görelim hangimiz daha güçlüymüşüz. Evet, şimdi arkadaşlar ben ilk önce Tofaş'ta değil de B M W ile başlayacağım. Sonra Tofaş'la başlarız. B M W'miz bu şekilde ve abone olduysanız ve ben başlıyorum. Bakalım bir. Hızlı bir şekilde çıkacağım. Bakalım. Oo, baya baya çıktı ve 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 B M W baya iyi çıktı hem de, ama önüm önü dağıldı. Şimdi aynı performansı Tofaş'ta bakalım verebilecek miyiz, göreceğiz. Hadi bir Tofaş'a geçelim. Evet arkadaşlar, Tofaş'ımıza geçtik. B M W'miz çok rahat bir şekilde de çıktı. Hiç gram da zorlanmadı ama önü biraz dağıldı. Tofaş'a bakacağız. Tofaş zaten önde yamuk gibi duruyor. <laughs> Şura biraz ayrılmış. Neyse bakacağız. Hadi üç, iki, bir, like attıysan başladım. Oh, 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 oh. Yoldan saptı, yoldan saptı ve abi çok kötü kaldı ama bu. Aa, hayır. B M W'miz çok rahat bir şekilde çıktı. Gram da zorlanmadı. B M W yine baş tacıdır.